Cümleten selamun aleyküm sevgili dostlar. Güneş yüzünü gösterdi mi arılarımız hemen meydanda kendini gösteriyor. Şöyle arılar çalışıyor arkadaşlar. Sönen kovanı ben bir kapattım şöyle. Diğer kovanlar iyi kötü çalışıyor arkadaşlar. Boşaltım yapıyorlar. Şu anda burada bir kıyım var arkadaşlar. Ne var bilmiyorum. Muhtemelen yağma. Kovanı açacağım. Size de şuradan göstereyim. Şöyle üç ayağı kurayım da ne olmuş bir bakalım. Tripodumuz artık Ahmet'imiz yok malum. Şöyle bir tutturalım bakalım. Evet. Şunu biraz daha şöyle yaparsak olacak gibi. Evet, bir bakalım. Bir tane de arkadaşlar evden getirdiğim ruşet vardı. Ona da bakalım. Bu iki kovanın akıbeti acaba ne olacak? Ben de merak ediyorum. İnşallah sönmemiştir diyorum. Çünkü arkadaşlar benim geçen sene bölme aldığım kovan birisi buydu. Bu muhtemelen gitti. Evet, bunda hiçbir şey kalmamış arkadaşlar. Arı ölmüş. Zaten yoktu bir şey. Geri kalan da arı soğuklamış arkadaşlar. Ölmüş. Buna hoşça kal diyelim. <laughs> Hiçbir şey yok arkadaşlar, bakın. Şöyle ben şeyini vermiştim. Arı da aşağıda zaten ölmüş. Soğuktan. Ya evde bakmaya çalıştım. Olmadı. Çünkü neden? Arkadaşlar evde koku oldu hayvanda. Çok berbat bir koku oldu. Bu kovanımızı da şuraya alacağım. Artık bunun bir önemi kalmadı arkadaşlar. Şuna bakacağım. Bu arıda ne var ne yok ben anlamadım. Bu arı 10 çıtalık bir arıydı arkadaşlar. Şimdi göstereceğim size. 10 çıta full doluydu. Bak. Arı yağmaya uğruyor şu anda. Ağzını da kapatmaya korkuyorum yani şu an. Enteresan bir durum var. Evet, arı bana vurmaya başladı. Bu yağma arkadaşlar. Açıkça yağma. Niye böyle olduğuna bir bakacağım.
Daha hala mevcut, kendi arısı da var muhtemelen çünkü dövüş var içeride, kavga var. Şöyle peteği sıfırlamışlar. Yağma yapılmış. Evet. Takozlardan vermiştim arkadaşlar. Bir daha vermeyeceğim. Bu petek de sıfırlanmış arkadaşlar. Bakın yağmacı olduğu nereden belli. Kendi arısı değil arkadaşlar. Arıyı birisi yağmalıyor. Bu benim geçen yılki bölme aldığım arı. Niye bu hale geldi? Nasıl bu hale geldi? İnanın anlamadım yani. Arı nereden geliyor onu da bilemedim. Evet. Tamamen yağma arkadaşlar. Yani Ocak ayında arının böyle yağma yapması da enteresan. Acaba bu yağma yapan arının cinsi ne? Bilen varsa arkadaşlar, yağmacı ırkları ben araştıracağım. Arılığımda bulundurmayacağım. Buna artık yapacak hiçbir şey yok. Yani bir iki peteği alabilirim şöyle. Bunlar biraz bal var üstünde. Baharın diğer kendi arılarımıza kullanırız. Şurada boş kovanım var, ona bırakacağım bunu. Bu kovanı kapatmayacağım arkadaşlar. Kapatırsam yandaki kovana da yağma yapma ihtimalleri var. İçeride biraz ölü arı var. Ya bu kovanın neden söndüğünü açıkçası ben bilmiyorum. Kısmen. Güzel de stoğu varmış. Bunu da alacağım arkadaşlar. Evet, bunda da stok var arkadaşlar. Bundan başka da yok. Şimdi aç kalan arı olursa arkadaşlar bunu vereceğim. Şöyle bakın, stok var biraz. Kendi arısı muhtemelen soğuktan sönmüş. Bu arı arkadaşlar soğuktan sönmüş ya. Başka bir şey yok. Açıklaması yok. Evet, şöyle bu çıta da yere değmiş arkadaşlar. Bunu böylece kapatacağım. Yağmalasınlar. Yiyip içsinler. Yapacak bir şey yok.
Şöyle bunu da koyacağım. Bunu da koyacağım arkadaşlar. Kuş gibi kalmış. Bu petekleri atmayız. Güzelce bunu arılar şey yapar. Temizler. Baharın kullanırız arkadaşlar. Ay, ayağımdan da soktu. Vicdansız. Ya burada da şu anda böyle elbisesiz çalışmak da yanlış aslında ama ne yapalım? Kapatalım arkadaşlar güzelce. Bu kovanı almayacağım. Yerinde. Yanındaki kolonide bir şey var arkadaşlar. Hareketlilik var. Yanındaki koloni muhtemelen bunu yağma yapıyor. Yahut da başka arılar da geliyor yağmaya. Yani tam bilemiyorum. Üstünü de kapatamadım. Arılar vurdu. Aslında çok da güzel bir kovandı. Nasip arkadaşlar. Ben şimdi arıya sokuyor arkadaşlar. Çoktan iki tane soktu. Üç olmasın diye uğraşıyorum. Evet arkadaşlar, arı biraz sakinleşsin. Sonra tekrar geleceğim. Şu petekleri başka bir kovana bırakayım. Artık nasipse yapacak bir şey yok. Kolonimiz sönmüş. Buradan iki koloni söndü arkadaşlar. Nasip.